Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte parayı çeken trans çalışması yapmak istiyorum. Bu çalışmanın amacı hem yaratıcı imgeleme tekniğini kullanarak, hem olumlama telkinlerini kullanarak, hem varsayım yasasını kullanarak, hem de meditasyonel trans çalışması yaparak hayatınıza daha fazla paranın akmasını, hayatınızda daha fazla bolluk ve bereketin olmasını sağlayacaktır. Değerli dostlarım, yapacağımız bu çalışmanın hayatınıza para çekmekten başka birçok olumlu yan etkiye sahip olduğunu belirtmek istiyorum. Varsa psikolojik sıkıntılarınız kaybolacaktır. Kendinize güven duygunuz gelecektir. Bedensel yorgunluk yerini dinginliğe ve sağlıklı olmaya bırakacaktır. Ayrıca bildiğiniz ve bilmediğiniz yollardan hayatınıza bol bol paranın geldiğini ve o paranın bereketlendiğini göreceksiniz. Bu trans çalışmasını uyumadan hemen önce yirmi bir gün boyunca varsa kaliteli bir kulaklıkla dinleyerek yapmanız çok iyi olacaktır. Karanlık veya loş bir ortam olması sizin derin transa geçmenizi ve tüm telkinleri kolayca almanızı sağlayacaktır. İmkanınız varsa tütsü veya bir tane dahi olsa mum yakmanız ortamdaki negatif frekansları yok etmeye yardımcı olacak ve ortamı yumuşatacaktır. İstemediğiniz bir durum olursa gözlerinizi açarak meditasyonel transtan çıkabilirsiniz. Kendinizi rahat hissedebileceğiniz bir pozisyon alın. İster oturarak, ister yatarak. Fakat omurganızın dik olmasına özen gösterin. Avuç içleriniz yukarıya bakacak şekilde olsun. Hazırsanız başlayalım. Meditasyona gözlerimiz açık olarak başlıyoruz. Bundan sonra vücudunuzu oynatmamaya özen gösterin. Karşınızda herhangi bir şeye bakın ya da bakıyormuş gibi odaklanın. Şu andan itibaren tamamen nefesinize ve benim sesime odaklanmaya çalışın. Yavaş yavaş ve üç saniye boyunca derin bir nefes alın. Nefesinizi tutun. Nefesinizi üç saniye boyunca tutun. Şimdi yavaş yavaş nefesinizi verin.
Yavaş yavaş nefesinizi alın. Tahminen üç saniye boyunca ağır ağır yavaş yavaş nefes alın. Nefesinizi tutun. Tahminen üç saniye kadar nefesinizi tutun. Ve yavaş yavaş ağır ağır üç saniye boyunca nefesinizi verin. Yavaş yavaş üç saniye boyunca nefes alın. Nefesinizi tutun. üç saniye kadar nefesinizi tutun. Şimdi yavaş yavaş nefesinizi verin. Şimdi gözlerinizi sıkmadan hafifçe kapatın ve tekrar yavaş yavaş nefes alın. Sadece nefesinize ve sesime odaklanın. Yavaş yavaş nefesinizi verin. Yavaş yavaş nefes alın. Bu aldığınız nefes üç saniye boyunca derin bir nefes olsun ve yavaş yavaş üç saniye boyunca nefesinizi verin. Yavaş yavaş nefes almaya devam edin ve yavaş yavaş nefesinizi verin. Vücudunuzun rahatladığını ve gevşediğini hissedin. Yavaş yavaş nefesinizi alın ve yavaş yavaş nefesinizi verin. Aldığınız nefes tüm bedeninize dağılıyor. Aldığınız nefes tüm hücrelerinize dağılıyor ve bedeninize şifa veriyor. Yavaş yavaş nefes alın. Yavaş yavaş nefesinizi verin. Aldığın nefes ile birlikte ruhen rahatlıyor ve hafifliyorsun. Verdiğin nefesle birlikte tüm olumsuzlukları dışarı atıyorsun. Yavaş yavaş nefes almaya devam et. Yavaş yavaş nefesini veriyorsun. Verdiğin nefesle birlikte endişe ve korkularını dışarı atıyorsun. Yavaş yavaş nefes almaya devam et ve yavaş yavaş nefesini ver. Hissettiğin şey huzur, mutluluk ve derin bir sessizlik. Ellerin, kolların artık ağırlaştı, ayakların ağırlaştı. Şu an kendini o kadar rahat ve huzurlu hissediyorsun ki sanki tüy kadar hafifsin. Yavaş yavaş nefes al. Yavaş yavaş nefesini ver. Artık bedenini bıraktın ve bedeninden bir karış havaya doğru yükseldin.
Etrafında farklı bir aydınlanma, farklı bir ışık var. Derin bir boşluk var. Fakat kendini hiç olmadığın kadar huzurlu ve mutlu ve güvende hissediyorsun. Sen mutluluğun özüsün. Yağan yağmurun sesini duyuyorsun. Bu yağan yağmur rahmet yağmuru, bolluk ve bereket yağmuru. Bu yağmur senin hem bedenini hem de ruhunu arındırıyor. Bu yağan yağmur sendeki var olan tüm endişeleri, kaygıları yıkayarak temizliyor. Şu an yaşadığım güzellikler, mutluluk ve huzur için çok teşekkür ederim. Para kolayca artarak bana geliyor. Para kolayca artarak bana geliyor. Hayatıma bolluk, bereket akıyor. Hayatıma bolluk, bereket akıyor. Bolluk, bereket içinde yaşamak beni heyecanlandırıyor. Maddi durumum bolluk ve bereket içinde. Ben parayı hayatıma çeken çok güçlü bir mıknatısım. Ben parayı hayatıma çeken çok güçlü bir mıknatısım. Cebimde ve cüzdanımda her zaman yeterince param olur. Cebimde ve cüzdanımda her zaman yeterince param olur. Banka hesaplarımda her zaman yeterince para bulunur. Banka hesaplarımda her zaman yeterince para bulunur. Ben kolay ve rahat bir şekilde para kazanıyorum. Ben kolay ve rahat bir şekilde para kazanıyorum. Para bana kolayca artarak her yönden gelir. Ben parayı, para da beni seviyor. Para kazanma yollarım açılıyor. Para kazanma yollarım açılıyor. Para kazanma yollarım açılıyor. Ben rahat ve huzurlu ortamlarda kolayca para kazanabiliyorum. Ben rahat ve huzurlu ortamlarda kolayca para kazanabiliyorum. Ben hedeflerime kolayca ulaşıyorum.
Ben istediğim ve arzuladığım her şeye kavuşuyorum. Ben huzur içinde mutluluğu ve sevgiyi yüreğimde hissediyorum. Çevreme ve insanlara yardım etmeyi seviyorum. Para kazanarak hem yatırım hem de birikim yaparak paramı değerlendiriyorum. Para kazanarak hem yatırım hem de birikim yaparak paramı değerlendiriyorum. Para kazanarak hem yatırım hem de birikim yaparak paramı değerlendiriyorum. Ben isteyerek ve severek bol bol alışveriş yapıyorum. Ben isteyerek ve severek bol bol alışveriş yapıyorum. Ben iyi arkadaşlara ve iyi bir aileye sahibim. Para bana yakışıyor. Para bana yakışıyor. Para bana yakışıyor. Ben sağlıklı bir bedene, akıllı bir zihine sahibim. Ben sağlıklı bir bedene, akıllı bir zihine sahibim. Ben iradeli ve başarılı bir insanım. Parasal yönden refah ve huzur içindeyim. Parasal yönden refah ve huzur içindeyim. Ben iyi ve pozitif düşüncelere sahibim. Ben paranın frekansına uyumluyum. Ben paranın frekansına uyumluyum. Ben paranın frekansına uyumluyum. Para kazanmak benim için kolay ve çok eğlenceli. Para kazanmak benim için kolay ve çok eğlenceli. Her an yüksek enerji ve pozitif duygular içerisindeyim. Her yeni gün benim için yeni bir heyecan, yeni bir mutluluk, yeni bir başlangıç oluyor. Her yeni gün benim için yeni bir heyecan, yeni bir mutluluk, yeni bir başlangıç oluyor.
Düşünce ve duygularım bolluk ve berekete uyumlu. Düşünce ve duygularım bolluk ve berekete uyumlu. Düşünce ve duygularım bolluk ve berekete uyumlu. Ruhuma, bedenime ve kalbime dolan bu ilahi ışığı hissedebiliyorum. Ruhuma, bedenime ve kalbime dolan bu ilahi ışığı hissedebiliyorum. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Yavaş yavaş bedenine doğru iniyorsun. Yavaş yavaş nefesini al. Yavaş yavaş nefesini ver. Ruhunun ve bedeninin şifaya kavuştuğunu hisset. Sen huzur bulmuş ve seçilmiş olansın. Yavaş yavaş nefesini al. Yavaş yavaş nefesini ver. Üçten geriye doğru saydığımda ve bir dediğimde yavaşça gözlerini açabilirsin. Üç. Bolluk ve bereket denizinde yüzüyorsun. İki. Rahat ve dinlenmiş olarak uyanacaksın. Bir. Bedenin hafiflemiş ve ruhen huzur bulmuş olarak gözlerini açabilirsin.